Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, biliyorsunuz ki benim tabletim gelmişti. Dur. Ben tablet almıştım. Bunun videosunu tabii YouTube kanalıma çekmedim. Ama e, aldım gördüğünüz gibi. Hatta hangi marka? E, Samsung. Bunun e, kalemi yok. Herkes biliyorsunuz ki çok söyleniyordu bana, hatta öbür hesaplarımda, Twitter hesaplarımda diyorlardı ki işte senin niye kalemin yok, niye kılıfın yok, niye koruma ekranı. Arkadaşlar hepsini bugün alacağım. Bugün akşam alışverişe çıkacağız. Önce kalemi, e, kalemi almayacağım. Kılıf alacağım. Bir de koruma ekranı alacağım önce. Çünkü kalem pahalı yani. Onu internetten alacağım. Şimdi sizlerle beraber Toka, e, tabletimdeki Toca Boca'nın e, şeyini yapacağım. Ev. Ev mi denir? Ne denirse işte ev. Bu eve giriyoruz. Bu arada e, evimin aynısını yapabilirsiniz. <laughs> Evet. Şöyle, aa dur dur bir dakika. İlk kata gidelim. Bir yandan kamerayla çektiğim için bir yandan da tabletten oynadığım için zor oluyor. Evet. Şurayı kapatalım. Hı. Evi kesinlikle ben kendim yaptım. İnternetten falan görmedim, bulmadım. Çünkü bazı kişiler sürekli böyle ne denir? TikTok'tan hatta bazen bakılıyor. Ama ben TikTok'tan bakmadım. Zaten benim tabletimden TikTok da yüklenmiyor. Yani telefonumdan bakamıyorum. Telefondan da bakamam. Bu arada heh, şurada bir tane kilit var. Bunu arkadaşlar birkaç sefer daha kapalı tutarsanız eğer, buradan çıktığınız gibi bu evden bir daha giremiyorsunuz <laughs> eve. Öyle bir şey var. Neyse. Şimdi e, evin girişi bu şekilde. Göstereyim isterseniz. Evimin aynısını yapabilirsiniz ama <laughs> çok fazla şey olmasın yani. Mutfağım Amerikan mutfağı. Evet. Neyse buraları en son gösteririm. Şimdi baştan başlayacağım. Üst katı yok. Üst katını beraber yapacağız. Burası giriş yeri. Burada bir dürbün var. Böyle burada bir çadır var. Sonra bu ışıklar vardı burada. Ama yerlerini <laughs> değiştirdim. Sonra burada bir tane alarm yeri var. Buraya da böyle güzel bir şey yaptım. Dekorasyon sade. Tatlış bir yer. Buraya böyle çekmecelerin içinde henüz bir şey yok.
Ama koyacağım. Şöyle normal. Buraya da böyle çiçekler koydum. Sonra burada evde bir kedi olacağı için kedi alacağım buraya. O yüzden onun için bir alan yaptım böyle. Çok tatlış oldu bence. Burada böyle tırmanma tahtası, işte yatağı, oyuncakları, maması falan filan. Burada asansör. Burada e, Amerikan mutfağı var. E, dolaba henüz bir şey koymadım dediğim gibi. Doldurmadım daha, sadece evi yeni yaptığım için. Böyle. Bu arada salona aşık oldum. Gerçekten hem şık hem de mükemmel oldu. Şimdi diyeceksiniz ki niye buraya perde koymadın? Perdesiz güzel olur diye düşündüm. Yani böyle oldu. Böyle. Koltuklar bu şekilde. Burada çiçekler. Buraya böyle dekorasyon bir şeyler yaptım. Burası da e, bu halı ne alaka bilmiyorum. Burada güzel durdu diye koydum bunu. <laughs> Burada böyle banyo. Burada böyle bakım şeyleri, şampuanlar var. Burada böyle havlu, <laughs> klozet, banyo falan. Duş yeri. Burada bir de bebek havlusu var. Burası gerçekten, burayı çok düşündüm yapsam mı yapmasam mı diye. Ama buraya yapacak bir şey bulamadığım için eğer bir şey yapmasaydım oda boş kalacaktı. O yüzden burayı böyle bir sinema odası yaptım. Gerçekten çok kararsız kalmıştım yapsam mı yapmasam mı diye. Ama en sonunda yapma kararı aldım. Çok güzel değil mi ama? Bakın şuradan açılıyor. Çok güzel bence. Bakın burada böyle oyun konsolları var. Burada tabletler, telefonlar falan, böyle elektronik eşya. Burada filmler, kasetler filan. Bu şekilde oldu. Bence güzel oldu bu arada ev. Çok güzel değil mi ama? Bakın şöyle koltuklar böyle. Bu şekilde buraların hepsini sizlerle beraber dolduracağız. İkinci kata çıkalım ve ne yapacağımızı bir e, bulalım bakalım. <laughs> Çünkü ben de henüz ne yapacağımı bilmiyorum buralara. Hmm. Evet, kolum yoruldu ya. Burada havuz yeri var. <laughs> Buraya bir şey yapmayacağım. Geçiyorum. Burası kalsın. En fazla şezlong falan koyarım. Buraya bir halı koyalım.
Şunu bence güzel duruyor. Sonra şimdi nasıl ne yapsam diye bir düşüneyim bence. Burası bayağı büyük bir yer. Bayağı büyük bir yer. Buraya cidden ne yapsam bilmiyorum. Yani hiçbir <laughs> şekilde düşünemedim. Aslında buraya ebeveyn odaları yapmayı düşünüyorum ama e, şöyle bir şey var. Ay bir dakika. Ay tabletim şey oldu, evet. Lulululululululu. Şimdi e, burası çok büyük bir yer olduğu için ne yapacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum gerçekten. Ama buraya e, şey yapacağım belki. <clears throat> Burası şey olabilir. E, ne denir? <laughs> Şey işte ya. Burası ebeveyn odası bence. Yatak odası normal anne babalar için. Buraya henüz düşünmedim ama burası bebek odası olabilir. Buraya lavabo yapacağım. Burası lavabo olur. Buraya da düşünürüz artık. <laughs> Düşünürüz. Geçelim bir. Geçelim, geçelim, geçelim. Ah bir dakika, perdem. Perdem bozuldu. Bunlar kalsın. Bunlar gerçi zaten vardı evde. Kaldırmadım. Şimdi evimize nasıl bir şeyler bulsak? Önce bence... Ah, dur şunu bir atalım. Ee, yatak yapalım bence. Yatak olarak... Hmm, hmm. Gözler gezer niyetli. Çok böyle e, süslü olsun istemiyorum aslında. Sade bir şey olur. Sade de olur yani. Çok böyle cicili bicili <laughs> olsun istemiyorum. Mesela bunun gibi. Hmm, başka ne olabilir? Şu olamaz ya. Yok, bu olmaz. Neyse, bir tane vardı şurada beyaz. Nerede? Heh. Bence bu olur gibime <laughs> geldi. Ama gayet hoş bir yatak. Tatlı, güzel bir yatak. Bunu da buraya tam ortaya mı bıraksam? Ay yok, buraya bırakacağım. Ya da buraya. Aynen. Burada dursun. Burası daha güzel duruyor bence.
Sonra buraya bir tane yatak. Ay pardon, yatak diyorum ya. Buraya halı bulalım. Büyük bir tane halı. Evet. Kesinlikle bu. Bir tane daha bundan buluyoruz ve bunun altına bırakıyoruz. Bunu da buraya bırakıyoruz. Fazla böyle büyük olacak bu oda. Böyle fazla biraz şey olacak yani. Nasıl anlatayım işte. Üf, bir şeyler olacak. Günler niyetleri belki. Aa! Şaka mı? Ya of ya. Tabletin şarjı bitti. Bu olamaz. Hem de video arasındayken. Buradan da ama bir şey diyeyim mi? Şansımız oldu bence çünkü tabletin şarjı iki idi. Ve ben daha yeni oynamaya başlıyordum. <laughs> Neyse. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet. Arkadaşlar tabletimin şarjı bitti gördüğünüz gibi. Ee, Toca Boca'mız yarıda <laughs> kaldı. Ama oynarız illaki. Yine devam edeceğim tabii. Diziler olacak. Her şey olacak. <laughs> Her şey olacak. O yüzden beklemede kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de şunu da söylemeyi unuttum. Ee, artık YouTube kanalımda hep bu tarz, hep Toca Boca videoları olacak. O yüzden hiç bırakmayın. Çünkü her gün yeni bir video atacağım. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.